Şimdi camın çatlağı şöyle cama yürümüş. Buradan gelmiş. Şu siyah bölümden yukarı doğru çıkıyor. Üst tarafta da iki tane kanal ayrımı var. İçeriden bakıldığında yürüdüğü nokta etiketin arkasından şu üst konsola denk geliyor. Aracın önden görünümü bu şekilde. Büyük çatlak çok belli olmuyor ama servisin bize problem çıkarttığı çatlak şu.
Taş.
Şurası. Şimdi burası taş izi. Arabanın çatladığı yer camın ortası. Şimdi bu videoyu çekme amacımız bizim bazı bilgilere ulaşmak. Aracın ön camındaki çatlağı tekrar çekiyorum. Olay şu. Biz bu aracı yeni aldık. Takribi ne kadar oldu?
Mayıs ayında aldık.
Mayıs ayında aldık. Araba alınırken e, ekspertize sokuluyor. Ekspertiz raporunda ön camın şu alt tarafında, az önce videoda daha detaylı gösterdim. Şu sol alt köşede şurada bir tane taş izi var. Bu araba onun öncesinde e, TÜVTÜRK'e muayeneye gidiyor. Tabii cam tertemiz. Bunu dahil etmek istemiyoruz ama TÜVTÜRK'te raporunda camla alakalı hiçbir sıkıntı yok. Bu araba alınırken ekspertize sokuluyor. Ön camda sadece e, taş izi var. Bu araba havaların çok sıcak olduğu dönemde derece olarak e, araca biniliyor, çalıştırılıyor. Genleşmeden dolayı büyük bir ihtimal cam orta kısımdan çatlıyor. Yani şuradan, dikiz aynasının olduğu yerden çatlıyor. Şimdi sıkıntı şu. Biz bunu servise götürdüğümüzde poliçenin sadece ismini vereceğim. Marka belli olsun ki insanlar sigorta yaptıracaklar. Kime neyi ne yaptığını görsünler. Bunu ibraz edebiliriz isteyenlere. Bu firmaya kasko yaptırılmış bu. Ne kadar ödenmiş bu kaskoya?
otuz bin civarı bir, evet, evet ödendi.
otuz bin civarı para ödemişiz. Ee, bu sigortadaki arkadaşlar diyorlar ki servisle beraber bu e, ön camda nokta kadar olan taşı gösteriyorlar. Diyorlar ki bu cam kusurlu ama camın kırıldığı yer üst taraf. Şimdi merak ettiğim şu. E madem buradaki iz vardı da neden kasko yaptın? Neden bana bildirmedin? Bunu merak ediyoruz arkadaşlar. Başına gelen varsa bize yardımcı olursanız seviniriz. Ee, başka da söyleyecek olduğum bir şey yok. Tüketiciyiz ama nasıl tüketeceğimizi bilmiyoruz. Belki biz haksızızdır. Belki kuralları bilmiyoruzdur. Ee, ama bu noktada bilgisi olan, başına gelen varsa yardım istiyoruz sizden.